Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube takılıyorsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Bunun için YouTube'a giriyoruz. Kendi kanalıma gireceğim. Herhangi bir videoya girip takılmaması için öncelikle videonun kalitesini düşürmeyi deneyin. Bu işe yaramazsa ayarlara gidin. Burada sisteme tıklayıp şu kaydırıcıyı kapatıyoruz. Benim şu an kapalı olduğu gibi. Bunu kapalı konuma getirin. Ayrıca tarayıcı verilerini, tarayıcınızı yavaşlatan ön belleği temizlemeyi deneyebilirsiniz. Bunun için çerezlere bakmalıyız. İşte tarayıcı geçmişini silme kısmı. Burada sadece ön belleklere tıklıyoruz. Bakın, benim 228 MB ön belleğim var. Ön bellekleri seçip sile tıklıyoruz. Bu şekilde de seçebilirsiniz. Sadece silmek istemediğiniz şeyleri silmediğinizden emin olun. Bu kadar. Herkese güle güle. Umarım yardımcı olmuştur.